Ayliz çıldırdı. Ayliz çıldırdı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ayliz çıldırdı arkadaşlar. Ayliz o oraya atmaya çalış. Evin içine. Bakalım atabilecek misin? Oo. <laughs> Ayliz düştü. Hadi Ayliz. Evin içine atmaya çalış bakalım.
Arkadaşlar oldu.
O Ayliz ayakta duramıyorsun ya. Ayliz'cim ayakta duramıyorsun. Evet arkadaşlar Ayliz... Ah, Ayliz ne yapıyorsun? <laughs> Ayliz'le komediye hoş geldiniz. Ayliz'ciğim içine atabilecek misin?
Bunu açacağım.
Onu nereden atacaksın? Nereye atacaksın onu? Tamam at hadi.
Arkadaşlar sanki benim mahsetim oldu.
Atamadın ki.
Sen kazandın ya.
Kaybettin. Kaybettin Ayliz. Oy nereye attın ya?
Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god!
<laughs> Oh my god, oh my god. Nereye atıyorsun?
Sen sana aç.
Hadi bana at, ben buradan vurayım. Oo çok... Kızım yavaş ya, bu hep düşüyor arkadaşlar. Bu ne yapıyor ya? Arkadaşlar bu Ayliz hep düşüyor. Kalk düşme, oralara çarparsın ya. Deli kız.
Ben şimdi sen.
Bende mi sıra? Geç yerine. Gönderiyorum arkadaşlar. Kırmızı balon nerede? Piu! <laughs> Ya kapıya çarptın şapşal. Tekrar bana ver. Ayliz ayakta duramıyor ya arkadaşlar. Çekil. Bak. <laughs> Komik çocuk. Geliyor, hazır mısın? Geliyor. Puh. <laughs> Ayliz. Ayliz. Ya Ayliz evine çarptı arkadaşlar. Ah, Ayliz evine çarptı ya. Yoruldun mu? Ah, az kalsın giriyordu be.
Şimdi ben yapacağım.
Hadi yap bakalım, yapabilecek misin?
Elimin kapısı şu an.
Evet. Olmadı. Bana ver, sıra bende.
Hadi oğlum be.
Bana ver, sıra bende.
Baba ama ben sana çarparım.
Bir tane ben atayım.
Ama ben sana çarparım.
Arkadaşlar ben atmaya çalışıyorum. Ayliz.
Dikkat Allah!
<laughs> Gördünüz mü? Ya bu kız hep düşüyor ya. Şapşal mı bu kız? Ya neden düşüyorsun? Arkadaşlar Ayliz yere yapıştı. Kalk.
Baba şimdi sen ne?
Sıra bende mi?
Şimdi sen burada geçeceksin, ben oraya geçeceğim. Ben de buna vuracağım.
Tamam. Nasıl yani? Ben ne yapacağım?
Tap sana.
Tamam. Ben atayım mı? Bir.
Bana ben böyle yapacağım.
Ha, ben havaya atacağım, sen vuracaksın. Tamam, o zaman seni çekeyim şöyle, dur. Bekle. 1, 2, 3. Oley! Vurdun ama. Hadi bir daha yapalım. Bu hoşuma gitti. Hadi geç bakalım. Hazır mısın? 1, 2, 3. Oo, vuramadın. Vuramadın. Tuttun. Tuttun ama vuramadın. Böyle vurabilir misin koşarken?
Evet.
Hadi geç bakalım. Şimdi arkadaşlar Ayliz topa vuracak koşarken. Bir dakika geç. Bir. <laughs> Bakın hazır bekliyor orada. <laughs> 1, 2, 3. Oo, çok güzel vurdun. Hadi bir daha. Ayliz şimdi arkadaşlar tekrar vuracak. Oley! Oley! Çok güzel vurdun Ayliz.
Şimdi bir daha sen.
Bir daha mı? Ayliz'in çok hoşuna gitti. Tekrar yapıyoruz. Ah, balonu tutamadım Ayliz. Ayliz ne yapıyorsun ya?
Seni bu karşı.
Oh, <laughs> ya düşeceksin yavaş. Bak yatağına düştü, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, şimdi Ayliz topa tekrar vuracak, pardon balona. Geliyor, hazır mısın? 1, 2, 3. Oo, olmadı bu. Bir daha deneyelim, bir daha. Arkadaşlar Ayliz balona tekrar yapıştıracak şimdi. 1, 2, 3. Aa, vuramadın. Vuramadın. Dın dın. Tekrar mı? Hadi bakalım, ver balonu bana.
Gitsene bu karşımıza baba.
<laughs> Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hadi gel bakalım. Bir.
Babam da bakalım bana.
Geliyor. 1, 2, 3.
Baba bu.
Oo, çok güzel vurdun. Tekrar. Ayliz geliyor, hazır mısın? Ayakla vuracağım şimdi. Aa, vuramadın ki.
Bas. Bas bir daha.
Bir daha mı? Hadi gel.
Ama sen buraya atın, buraya at.
Tamam. Ortaya atacağım. Aa, bu sarı nereden çıktı? Lan git lan. Lan git lan. <laughs> Geliyor mu? Hazır mısın? 1, 2, 3.
Baba bu.
Oo, gördünüz mü? Ayliz vurdu.
Gitsene.
Düştü. Tekrar geliyor. Ayliz hazır mısın? Son kez. 1, 2, 3. Aa, vuramadın Ayliz.
Baba, ama sen hani böyle.
Heh. Ha, öyle mi yapacaksın?
Like this.
Tamam. 1.
Like this.
1. Ha, basket mi atalım?
Hemen sen, evet. Ama sen alacaksın.
Ben basket mi olacağım? Tamam. Ama ben basket olunca da telefon tutamıyoruz ya.
Evet, sesini yapıyorsan.
Neyse hadi bunu kapatalım o zaman.
He.
Kapanış yap.
Herkese abone olmayı, like bizim hoşumuz sizlere.
Unutmayın, abone olmayı unutmayın.